Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için indirimli ürünler çekmek istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Güney markasının lor peyniri var. Bunlar yöreye göre değişiyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Biz de şu anda Güney markasının lor peyniri var. 500 gramlık. Fiyatı ise 28 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada da krem peynir de indirimde arkadaşlar. Bu da 500 gramlık. Fiyatı 48 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Kerem markasının labne peyniri de indirimde. 300 gramlık fiyat 37 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Danone'nin şöyle meyveli yoğurtları da indirimde. Tane fiyatı 9 lira 75 kuruştan 6 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle Sole markasının paket margarinleri var. 12 liradan 11 liraya düşmüş. Ve burada da şöyle Aknas markasının 1 kiloluk peynirleri de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 117 lira 50 kuruştan 98 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da şöyle Emin markasının şöyle pastırması var arkadaşlar. Bu da şu anda indirimde 79 lira 50 kuruştan 65 liraya düşmüş. Şöyle BİM marketlerde bu hafta dolu dolu indirimler var. Ve burada da Aknas markasının tost peyniri de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 89 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Böyle 500 gramlık tam yağlı tost peyniri. Ve burada da şöyle göstereyim arkadaşlar. Aytaç markasının baton hindi salamı var. Bu da 500 gramlık. Fiyatı 39 lira 50 kuruştan 31 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, Dost markasının şöyle 3 kiloluk yoğurtları da indirimde arkadaşlar. Fiyat 77 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da mısır cipsi bu şekilde haşhaşlı. Bunlar da indirimde şu anda. 300 gramlık fiyatı 25 lira 50 kuruştan 19 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da Dimes markasının meyve suları da indirimde. Fiyatları 5,5'tan 4 lira 75 kuruşa düşmüş. Ve burada da şöyle dondurmalar da indirimdeymiş arkadaşlar. Dudi'nin 7 liradan 5 liraya düşmüş bu şekilde. Evet, burada da şöyle Ülker Çokonat var. Bunlar da 6 liradan 5 lira 75 kuruşa, 25 kuruşa düşmüş ve burada da Simbat markasının kavrulmuş soslu mısırları var. Bunlar da şu anda fiyatları 15 lira 50 kuruştan 14 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Choco Prens sandviç bisküviler de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 24 liradan 50 kuruş indirim yapmışlar arkadaşlar. 24 lira 50 kuruştan 24 liraya düşmüş. Evet, burada da balık var arkadaşlar. Mısır etli balık krakerler. Bunlar da fiyatı 7 lira 50 kuruştan 6 liraya düşmüş. Evet, burada da Simbat markasının kajuları da indirimde arkadaşlar. Bunlar 150 gramlık şu şekilde fiyatları 47 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Eti Kraks indirimde 6 lira 50 kuruştan 5,5 liraya düşmüş. Piskolata mutlar da indirimde 19 lira 75 kuruştan 17 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Eti popkekler de indirimde arkadaşlar. Şu şekilde bunlarmış. Fiyatları 5 lira 25 kuruştan 3 lira 75 kuruşa düşmüş. Bu şekilde popkekler de indirimde. Serel markasının tahinleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar da 600 gramlık fiyatı 59 lira 50 kuruştan 58 lira 50 kuruşa düşmüş ve burada da bal kaşık çiçek balları da indirimde. 850 gramlık fiyatı 104 lira 50 kuruştan 97 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Doğadan markasının bu şekilde bitki çayları da indirimde arkadaşlar. Fiyatları 39 lira 50 kuruştan 19 lira 25 kuruşa düşmüş bu şekilde. Evet, burada da basmati efsane, lezzeti efsane basmati pirinçler de indirimde. Bunlar da 1 kilo arkadaşlar. Fiyatı 44 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde pirinçler ve burada da pilavlık bulgurlar da indirimde. Saban markasının şöyle göstereyim. Bunlar da fiyatları 17 lira 50 kuruştan 16 lira 50 kuruşa, 25 kuruşa düşmüş. Evet arkadaşlar, Pofu'nun ıslak havluları da indirimde. 50'li fiyatı 7 lira 75 kuruştan 7 liraya düşmüş. Evet, burada da su bardakları, klasik su bardakları da indirimde. Işıl markasının Bunlar da fiyatları 33 lira 50 kuruştan 30 liraya düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle bir büzgülü çöp torbaları indirimde arkadaşlar. Bunlar da böyle kokulu 15'li bu şekilde farklı farklı kokuları var. Fiyatları ise 26 liradan 22 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da lavabo aç şöyle üçlü olarak satılıyor. 3 paket fiyatı 30 lira 75 kuruştan 25 liraya düşmüş ve Romstar şekilde oda parfümleri de indirimde arkadaşlar. Fiyatı 43 lira 75 kuruştan 39 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle Akku Baby'nin bebek şampuanları da indirimde 47 lira 50 kuruştan 43 lira 50 kuruşa düşmüş. 750 gramlık oluyor. Evet, burada da Nivea'nın deodorantları da indirimde arkadaşlar. Şöyle kadın ve erkek olanları, bunlar 150 milimlik, fiyatı 99 lira 50 kuruştan 74 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ve Emotion şekilde de deodorantları indirimde. Bunlar da fiyatları 75 liradan 56 liraya düşmüş. Bu şekilde BİM marketlerde arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da şöyle Tursil'in sıvı deterjanı var. Leylak Bahçesi. Fiyatı ise bunun 121 lira 75 kuruştan 89 lira 75 kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Faber-Castell'in ürünleri de indirimde. Onları da gelmişken göstereyim. Şöyle keçeli, pardon, bunlar tükenmez kalemler. 119 liradan 89 lira böyle sınav silgileri var. Fiyatları 39 liradan 29 lira 50 kuruş. Okul seti var şu şekilde. Fiyatı 39 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş ve desenli kurşun kalemler de indirimde. Fiyat 35 liradan 29 lira ve Faber-Castell'in şöyle silgili kurşun kalemleri var. Fiyat 37 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruş ve burada tahta kalemi var. Şu şekilde fiyatı 49 liradan 39 lira ve keçeli kalemler 12'li. Bunlar da şu anda indirimde 99 liradan 79 lira ve üçgen tüp kuru boyalar var 79 liradan 69 lira. Bunlar da 12'li ve büyük boy sulu boyalar da indirimde. 12'li fiyatı 139 liradan 99 liraya düşmüş arkadaşlar. Ve yapışkan yapıştırıcı var şu su bazlı. Bu da 22 lira 50 kuruştan 17 lira ve üçlüler var arkadaşlar.
07. Bunlar da 49 liradan 32 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve pastel boyalar da indirimde arkadaşlar. 99 liradan 69 lira bir fiyatı var. Bu şekilde indirimdeler. Evet arkadaşlar, burada da şöyle milföylerde indirimde, lezzethane bu şekilde 1 kilo fiyatı 29 lira 50 75 kuruştan 26 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve Doktor Oetker'in krem şantileri de indirimde arkadaşlar. 43 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da şöyle labne peynir uygun fiyatlı ürünleri de söyleyeyim sizlere. Bu da 400 gram fiyatı 49 lira 50 kuruş ve Orkide'nin şöyle dörtlü paket margarinleri de ve saklama kabı hediyesi arkadaşlar. Fiyatı 59 lira 50 kuruş ve hamur işi sana margarinler var. Fiyatları ise bunların da 59 lira. Bunlar da 33'lü olarak satılıyor arkadaşlar. Ve Yörükoğlu bu şekilde 500 gramlık kaşar peynir fiyatı 95 lira ve burada da süzme peynir var Yörükoğlu'nun. Bu da 400 gram fiyatı 40 lira. Yörükoğlu'nun beyaz peyniri var 99 lira 50 kuruş. Bahçıvan markasının tost peyniri var. Bu şekilde fiyatı 169 lira ve tek süt kaşar peynirleri de 179 lira ve Güneşoğlu şu şekilde de kaşar peyniri var. Bunun da fiyatı 165 lira arkadaşlar. Ve burada da İçim markasının tereyağları var. Fiyatları 159 lira. Bunlar da 750 gramlık oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.